Hele gel kardeş, neredesin ya? Hele gel şuraya.
Geldim.
Bu köy muhtarı kimdir?
Ben.
Hangi?
Köyün muhtarı kimdir?
Sen misin?
He. Köyün muhtarı kimdir? Ben öyle.
Ya kardeş biz tuz satıyoruz.
Tamam.
Milletin seyrek ihtiyacı giderecek böyle.
İsabet ettiniz.
He?
İsabet ettiniz. Çok iyi.
Tamam gel.
Zaten köyümüz tuzsuzluktan kırılıyordu.
Yani kırılıyor öyle.
Tabii.
Şimdi tuza ihtiyacı olanları şöyle bir liste verelim.
Herkesin ihtiyacı var. Bütün herkesin ihtiyacı var burada.
Herkesin ihtiyacı var. Şöyle bir sırayla bir başlayalım biz nereden kimden? Mehmet abiden şöyle bir başlayalım biz istersen.
Şeyde çiftlikleri var.
Kaç kilo tuz istersen? Ne kadar? Bir sene gitti sene demek. Parası peşin değil yani. Seneye alacağım parasını. He? 5 kilo.
Bilmiyorum ki orada.
Evet. Kardeş sen kaç kilo istersen?
Ne istiyorsun?
Tuz.
Dur.
Tuz satıyoruz ya.
2 kilo yeter.
Ya bir sene kullanacağım kardeş, ismin neydi?
Bülent.
Ne?
Bülent.
Bülent.
Çabuk çabuk.
Bülent. Sen?
Benim tansiyonum var, beğenmez.
Yok bu tuzun tansiyona zararı yok, bu şey değil.
Hayvanlara.
Yotlu yotlu.
Yok.
50 gram ver. Yakıyor musun?
50 gram. Tamam, çok daha güzel. 50 gram. Damat Bey siz kaç kilo istersiniz?
Söyle çoğunun var.
Yok yani sen seyrek git yani tuzsuz olmaz.
5 kilo kolay geliyor, biraz ondan geliyor, sen de bana atıyorsun topu geri.
Kim? Bayram.
Ben yoksa.
Sen?
Ağarım buna yaz.
Fatih.
Ben ağırdım. 2 kilo da bana.
2 kilo.
İsteyecekler parayı alamayacaklar.
İsim?
Selahattin.
Selahattin.
Beraber
1 kilo. Ya korkmayın, bir şey yok bunda ya. 1 kilo, 2 kilo, yani 30 kilo, 40 kilo ne var bunda ya?
Tamam ya. Ya 5'er 10'ar 20'şer kilo alın ya, bir şey yok onda ya.
Yani rakam ne kadar yüksek olursa size o kadar ucuza gelecek, bak ben size söyleyeyim.
O kadar vurma hakkım vardı ama da yani.
1 kilo.
Oyunu biraz kazan ne oldu?
İsim.
Bilmeden Kemal. Kaç kilo dedin? 2. Ne olduğunu bilmiyoruz ki. Zaman
2 kilo da sana.
Ya oğlum ya. Hep aynı kişiye vurmayın, ayıp oluyor.
Ya bırak, hayret bir şey ya. Bir de ben söyleyeyim.
Arasında değişin.
Bırak ben söyleyeyim.
Arasında değişin.
Sen vurdun.
Yok yok yok. Güzel kızlar ya.
Sen vurdun.
Yok yok, devam.
Şöyle bir şey koyun şu şeyleri arasına.
Şöyle herkesin tuz yerini yapın.
Pencereye cam bir yer açın da hava çıksın lan, burada duman.
Açıyor soğuk diyorlar, millet donuyor diyor.
Dumana da
Şöyle şöyle kağıt. Kardeş sefa yok mu? Sefa verin ya. Açacağım da.
Sehpa var mı yanında?
Bak bak.
Yavaş yavaş.
Dikkat edin bak düşecek.
Ha bunu da koyun oraya. Daha öbürünü versene.
Var mı sefa?
İlyas, sana yanlış söylüyorum İlyas. Sana vurayım İlyas. Bu sene eşantiyondur bunlar. Şöyle ortalara koyak.
Arabaya koy ya.
Bizim geçen seneki şeyimiz nerede?
Şu çocuklara verelim.
Boş tabak getiriyoruz, boş tabak.
Ekonomik kriz var biliyorsun malumunuz.
Savaş çıkıyor savaş.
Savaş da çıkacak bu arada.
Savaş çıkarsa kimse
Amerika katliamı olacak derken tuz krizi başladı bir de.
Tamam.
Denizlerin tuzu bile bitti.
Para bizde bol, sen merak etme. Liste var sende.
Liste burada, liste kaybolmaz. Hayatta kaybolmaz. Bulacağım. Ben geçen sene söyledim, herkes parasını bozdursun getirsin.
Yani biz bozuk para da taşımıyoruz. Demeyelim.
Oğlum
Bütün iste bütün. Parayı toplayan adam şeyi de bozması gerek.
Yok öyle.
Parayı.
Devletin
Silinir mi ya?
Bu seyyar satıcı bu ya.
Nasıl?
Devletin memuru.
Çingene lan.
Yok, devletin memuru.
Yok ya.
Peşi dedim. Lan patron bize para ödemiyor. Peşi vermiyor
Yusuf abi. Sen kaç kilo almışsın?
Yok öyle.
50 lira.
Hangi tarihte veriyor?
Oo.
Oo. Bizde. Var mı öyle ya ama? Aç. Kaç? 4 metre. 4.
Ya bak.
1 2 3 4.
Bunu biz sınır yapar.
Damat Bey.
He?
1 2 30 almışsınız.
Bunu bir sınır yapar.
Güzel
Bakayımdır ha.
İyi de.
hesaplamışsınız ama.
Benim elini
Ne yapsın o?
Kilosu 75 kuruştan gelmiş size.
ayağını var ya da bunu bir sınır yapar amca.
Alayım.
Sinir yapmak lazım.
Aa vermiyorum.
Bir daha 4. 4 oldu şimdi.
4.
4.
Canım çay içmeden olur mu?
4.
Tamam başlatıyor.
Cezamız ne? Onu vermişsin cezamız ne?
Yani.
Cezanız size bir tane. Bir tane. Güzel konuştunuz. Bu adamın cezası kaçtı?
Vur vur vur.
Anladın mı?
Vur.
Mahmut.
Daha mı?
Vur vur. Çek. İyi çek.
Birbirine girdi, ben vurdurmam.
Ulan sen ne biçim yardımcısın sen bana?
İyi çek. Aç aç.
Olmaz öyle şey.
Yeter mi 3 tane?